Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Güzel günler diliyorum.
Aslında bizim gibi çok erkenden kalkan kişilere bu saatte günaydın demek biraz abes ama ağız alışkanlığı herhalde.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Ya.
Sen ne kadar çabuk kalkıyorsun, ne kadar erken kalkıyorsun. Bizim senin hızına yetişmemiz asla mümkün olamayacak. Hayattaki tek yenilgin bu Hakan.
Olur mu öyle şey Uğur Bey, ne diyorsunuz? <laughs> Lütfen. Yani ben daha çabuk geleyim diye akşamdan yatıyorum. Yani nasıl söyleyeyim, pantolonla falan yani kalktığımda <laughs> direkt işe gelme maksadım var.
Kaç saat uyuyorsun Hakan ortalama? Biraz da seninle röportaj yapayım bugün.
Hemen vereyim röportajı. Uğur Bey yıllardır 5 saat 6 saattir yani. O da uyursam.
Peki 8 saati falan bulduğu olmaz mı hiç?
Yok. Çok zor.
Yıllardır böyle.
Çok zor, evet. Belki bölünerek olmuştur. Yani işte 4 saat uyumuşumdur. Sonra araya işte yorucu atıyorum yani spor girmiştir, yüzmüşümdür, sörf yapmışımdır. Sonra gelmişimdir yorgun olduğum için bir 3 saat daha uyumuştum. Belki 4 saat daha uyumuşumdur. Öyle belki 8'e çıkmıştır ama çok nadirdir yani.
Peki sorulara devam edebilir miyim Hakan? Biliyorum sen röportajları genellikle 3000 dolardan aşağı vermezsin, yaptırmazsın.
Evet.
Ben banka hesabını da rica edeyim. Hemen Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na, biliyorum cebine de indirmiyorsun o paraları. Hayır işleri için kullanıyorsun. Mesela öğlen uykusu uyuduğun, yani öğleden sonra bir şekerleme yaptığın olur mu?
Çok nadir. Bu sabah da hatta ondan bahsediyordum. Ben böyle öğleden sonra kitap okurken çok yorgun olmuşsam dalıyorum, uyanıyorum, eyvah işe geç kaldım diye. Yani <laughs> gün batımını
Kaç dakika sürüyor Hakan şekerlemeler?
20 dakika, yarım saat, 45 dakikayı zor bulur yani.
Ha, tamam. Demek ki arada bir vücut fazla uykusuz kaldığında ya da dinlenme ihtiyacı hissettiğinde böyle kendinden geçebiliyor.
Evet.
Güzel. Şimdilik ben sorularımı bu kadar keseyim, bu kadarla keseyim.
Evet.
Daha sonraki günlerde devam ederiz.
Peki.
Nasılsa ben parayı o hesaba yatıracağım Hakan.
Daha sonraki günlerde teşekkür ediyorum para için. Fakat daha sonraki günler dediniz, o konuda biraz şüpheliyim çünkü en son bizim canlı yayındaki konuşmamızı Sezgin Hanım dinlemiş ve pazartesiden itibaren binaya girişim yasak benim.
Öyle mi? Ha, ben de zannettim ikimiz de kovulduk.
<laughs> Yani maalesef yanlış anlamış olabilir dinleyicilerimiz. Yani Sezgin Hanım beni çalışacaksın tatil matil yok diye böyle üzerimde faşist bir baskı kurmuyor. Ben herhalde biraz işkolik oldum. Halbuki Sezgin Hanım bana hep der yani. Git her hafta oğlum der, tatil yap der. Hatta onun için çok da güzel bir cihaz aldı. Çok pahalı bir cihaz aldı.
Vallahi ben de tanığım, ben de tanığım. Hatta yurt dışına da gidebilirsin. İstediğin ülkeyi seçmekte özgürsün. İstersen 5 yıldızlı otelde kalabilirsin. Git, kal, ye, iç, dolaş, gez, eğlen. Onlar sana kalsın, faturayı bize gönder dedi benim yanımda.
İşte ben uzun süredir niye burada çalışıyorum? Bu yüzden.
Tabii, tabii. Ben de bir gün senin gibi olabilmek için çalışıyorum. Yani o tatilleri ben de bedava yapabilmek için çalışıyorum Hakan.
<laughs> Şimdi Uğur Bey, gerçekten Sezgin Hanım bize bir cihaz aldı. Az önce saydığınız dünyanın dört bir yanından saati denk getirip, Türkiye saatine denk getirip sabah 7'de 10 arasında çok rahatlıkla 3G ile yayın yapabiliyorum. Yani ha stüdyodan yapmışım ha o cihazlarla yapmışım. Çok pahalı bir sistem ama patron böyle bir şey yaptı, böyle bir kıyak yaptı bize.
Tabii. Yani Sezgin Hanım'dan da bahsetmek gerekirse dinleyenlerimiz ya hep sözünü ediyorlar, acaba nasıl bir insan diye merak ediyorlardır. Ben çok kısa söyleyeyim, dört dörtlük bir insan değil mi?
Evet, bu işin piri yani.
4, 4, 4 altılık, 4 sekizlik, 4 onluk hatta.
Yani çok ilginç Sezgin Hanım, işini yaptın mı? Yani ablan olur, kardeşin olur, yeri gelir annen olur, yeri gelir kız arkadaşın olur.
Evet, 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 evet.
Çok ilginç ama işini yapacaksın.
Evet, evet. Bu nedenle biz işimizi yaptığımız için ben bile sanki yıllardır Sezgin Hanım'ın ekibinde çalışıyormuşum gibi hissediyorum sevgili Hakan. Görüyorsun, tatilde bile kaytarmıyorum.
Bunu dinleyicilerim hep dile getiriyor. Ben ileteyim istiyorsanız. Yani şöyle dile getiriyorlar, orası ilginç. Ya bu nasıl bir insandır? Tatile gitti. Halen erken saatte kalkıp yayına katılıyor. Bravo yani diyorlar. Söyleyecek bir şey yok tabii Uğur Bey.
Tabii ben aslında bu programa katılmıyor olsam şu saatlerde ya yürüyüşü bitirmek üzere olurdum ya da bitirmiş artık denizde geri kalan kısmını, sporun geri kalan kısmını yapıyor olurdum. Ama neyse biz görevimizi ifa ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz programımıza.
Bunun için bir kez daha.
Sevgili Hakan, gerçekten pazar çıkıyor musun izne?
Evet. Evet mecburum çünkü hakikaten giriş kartımı
Ya ne güzel gidiyorduk ya. Ne gerek var izne?
Vallahi yani bilmiyorum.
<laughs> Ben senin için dolaşıyorum. Yüzüyorum, spor yapıyorum, işte Çeşme civarındaki lokantaları ziyaret ediyorum. Ya faturayı da gönderdik Sezgin Hanım'a, olur biter, ne olacak yani? Bir yapmış gibi olurdun.
Evet. Ben yine tatilde cepten ararım sizi Uğur Bey. Kendi kendimize konuşuruz.
Vallahi konuşuruz.
Dertleşiriz. Evet. Nasıl olsa Yılmaz Özdil de geldi artık.
Ah, sevgili Yılmaz da geldi. Hasret bitti. Bu arada bir başka yıldız da etrafımızda dolaşıyor. Yani ikinci hasret de bitecek birazdan. Tahmin ediyorsun kim olduğunu.
Evet, tahmin etmez miyim? Bartu galiba oralarda.
Evet.
Bartu.
Bartu burada. Bartu tabii Fenerbahçe'nin yaşadığı bu sıkıntılı süreçle ilgili olarak benimle birlikte, abisiyle birlikte, annesiyle birlikte üzülüyor ama Fenerbahçe büyüktür. Bu süreci mutlaka atlatacağız ve Fenerbahçe tekrar eski şanlı güzel günlerine kavuşacak. O zaten bunu anlatmayacak. Zannediyorum Çeşme'yi anlatacak sana.
Öyle mi? Daha güzel.
Evet.
Daha güzel. Tabi bu saatlerde.
Ben hemen takdim edeyim mi telefonu?
Rica ediyorum Uğur Bey.
Kısa bir görüş alalım Bartu'dan. Ondan sonra bir dakikalık bir konuşma yapacak. Ve ondan sonra o oyuna devam etsin. Bir dakika veriyorum.
Tamam.
Huzurlarınızda Bartu.
Alo Hakan abi.
Ve Bartu şükür kavuşturana. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, işte yayına devam. Epeydir canlı yayında görüşemiyorduk. Dinleyiciler de çok özlemişti seni. Sağlığın sıhhatin yerinde çünkü öylesi bir aileye sahipsin. Peki tatildesin ve Çeşme'den bize neler ileteceksin Çeşme ile ilgili?
Valla çok güzel bir yer Çeşme. Herkes gidebilir Çeşme'ye çünkü huzur içinde bir yer.
Süper değil mi? Hele o Ilıca plajı upuzun, böyle hafiften kavis vardır Şifni'ye doğru gidişe doğru böyle. Ah, çok özledim ben de. Çeşme'yi çok özledim. Sörf yapıyor musunuz peki? Kiteboard, sörf ya da su sporları.
Evet, yapıyorum.
İşte bu da Bartu'dan beklenen bir haberdi. Süper, su sporları da yapıyor. Peki az önce oyun oynuyordunuz galiba. Merak ettim, ne oynuyordunuz?
Az önce internette oyun oynuyorduk.
İnternette oyun oynuyordunuz. Konuşma bitince tekrar oyunun başına döneceksin. Kardeşlerinle aran nasıl? Kız kardeşinle, abinle?
İyi.
Herhangi böyle bir fikir ayrıcalığınız oluyor mu? Bazı konularda böyle tartıştığınız oluyor mu?
Bazen oluyor tabii.
Her zaman olduğu gibi her ailede, her kardeş arasında olur. Fikir ayrıcalığı olur tabii ki. Onu tartışıyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Harika. Çeşme'den başka bir şeyler anlatabilirsin Çeşme'den bize.
Babam
Hani ne olsun istiyorsun ya da ne yapılsın ya da ne yapılmasın. İnsanlar kirletiyor mu orayı, kirletmesin mi? Söyleyeceğin ne var?
söyleyeceğim valla başka hiçbir şey yok.
Her şey güzel. Biz çocuğuz.
Evet, her şey güzel.
Bizim henüz yaşımız genç. Biz etraftaki kirlilikleri pek fazla göremiyoruz. Bu yüzden beni zorlama Hakan abi diyorsun yani. Değil mi?
Evet.
O zaman abine ve kardeşine selamlarımı ilet. Sizi ben yalnız bırakayım oyununuzla baş başa. Öpüyorum, arada sırada böyle katıl yayına. Özletiyorsun kendini.
Tamam, babama veriyorum.
Hadi canım, görüşürüz. <laughs> Süper.
Görüşürüz.
Bay bay.
Alo.
Onun aklı oyunda Uğur Bey. <laughs> Bu oyunlar böyle yapıyor insan. Onun aklı orada oyunda.
Dersleri de ihmal etmiyor ama derslerine bir taraftan çalışıyor.
Evet.
Şimdi biz gündeme gelelim. Gündeme ilişkin var mı bir şey?
Gündemde yoğun pek bir şey yok ama muhtemel krizle alakalı bir şeyler söyleyebilirseniz çok sevineceğiz. Çünkü kafaları karıştıran bir kişi vardı.
Sevgili Hakan, bunun sinyallerini biz daha önce vermiştik değil mi?
Evet, evet.
Konuşmalarımızda dedik ki Türkiye bir tüketim toplumu haline getirildi. Türkiye'de insanlar kolay tüketim yapabilme alışkanlığına kavuştular. Bu bir bakıma çok güzel bir şey. Yani her insan dünyada istediklerini, özlediklerini, ihtiyaç duyduklarını alabilmek ve onları kullanabilmek için yaşar. Örneğin herkesin rüyası nedir? Bir aile için araba sahibi olabilmek, ev sahibi olabilmek ve bu sıcak para sayesinde Türkiye'de ekonominin üretken kesiminde gerçekten bir büyüme olmadığı halde, yani özellikle sanayi mallarında bir üretim patlaması yaşanmamasına karşın gelen sıcak paranın etkisiyle ve cari açığın da önemsenmemesi nedeniyle bu kredilendirme sistemi bol keseden çalıştı ve varoşlardaki insanlar bile TOKİ'nin yaptığı konutlardan ev sahibi olmaya başladılar. İşte borçlanarak araba sahibi olmaya başladılar. Böylesine müthiş bir tüketim gerçeği karşımıza çıktı ve alışkanlığı karşımıza çıktı. Ancak şimdi görüyoruz ki hükümetteki önemli isimler aman ayağınızı yorganınıza göre uzatın, elinizdekine sahip çıkın, bol keseden harcama yapmayın ve özellikle dövizle borçlanmayın uyarısında bulunuyorlar. Çünkü bizim bankalarımız, bu kredileri veren bankalar genellikle krizis bölgesi olarak kabul edilen Euro ülkelerinin önemli bankalarından krediler alıyorlar ve sendikasyon kredileri alıyorlar ve bu kredilerle Türkiye'deki kredilendirme gerçeğini yaratabiliyorlar. O olanakları sağlıyorlar. Şimdi Avrupa bankaları bu kredileri geri çağırmaya başlarsa bizim bankalar da o kredileri geri çağırmaya başlar. En azından faizler yükselir ve birdenbire ekonomide bir depresif etki yaşanabilir. İhracat Euro bölgesine azalır ki Türkiye'nin ihracatının çok önemli bir kısmı Euro bölgesine. Böylece zaten istenilen ölçüde büyümeyen ihracat biraz daha zorlanma sürecine girer. Türkiye ithalata dayalı bir büyüme sistemi içindeydi. Büyüme düşer. İthalatta da mutlaka bir kısıntı, bir gerileme sürecine girilir. Ve önümüzdeki yıl 2012'de tahminler Türkiye'nin böyle dünya çapındaki büyüme rekorları kırdığı süreçten sonra hızlı bir düşüşe geçeceği yönünde, yani üçler, %3'ler mertebesinde bir büyüme gözetiliyor. Şimdi tüketime dayalı, ithalata dayalı bir büyümenin sanal olduğu, bir nevi saadet zinciri teşkil ettiği, işte bu gerçekle bir kez daha toplum tarafından anlaşılmış, yüzleşilmiş olacak. Benim dileğim geçmişten, özellikle 2001-2002 krizinde bankaların hortumlandığı, içeride milyarlarca doların bu düşünülürse ve ondan sonra çok ciddi, çok sıkı önlemler alındığı da hatırlanırsa, bankalarımızın mali yapısının güçlü olduğu gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Bu da bize krize karşı tahkim edilmiş bir bankacılık sistemi olduğunu gösteriyor. İşin sevindirici ve güven verici tarafı bu. Devlette de, hazinede de çok ciddi sıkıntılar yok. Dileriz Türkiye bu sıkıntıyı, bu travmayı çok fazla zarar görmeden hisseder ama Avrupa'da türbülans büyük olursa, dalgalanma büyük olursa bunun etkileri Türkiye'de çok ciddi anlamda yansır ve sıkıntı maalesef çok büyük olur Hakan.
Vay, şimdi Ali Babacan da bazı olumsuz senaryolara biz de hazırlanalım dediğine göre iş gayet ciddi ve etkileneceğiz gibi görülüyor. Bunun zaten Hürriyet'te de var, kriz zirvesi var. Bugün Brüksel'de toplanıyor.
Bakalım neler.
Yani ben hükümet üyelerinin önceden uyarmalarını yok canım böyle bir şey yok diye savuşturmak yerine eğer olumsuz senaryolar gerçekleşirse biz de buna hazırlıklı olmalıyız şeklindeki açıklamalarını ciddi devlet adamlığı olarak değerlendiriyorum. Şimdiye kadar pek fazla alışık olmadığımız bir bakış açısı bu sevgili Hakan.
Evet. Şimdi The Times'da zaten bas bas bağırmış. İngiliz The Times gazetesi ikinci bir kriz geliyor demiş.
Hakan, iyi ki hükümet üyeleri söylediler bunları. Yoksa onlardan önce dışarıdan birileri söylemiş olsa hükümeti çalışamaz hale getirmek ya da sabote etmek girişimleri gibi bir takım suçlamalarla biliyorsun insanlar kendilerini demir parmaklıklarının ardında bulabiliyorlar.
Evet.
Bu bakımdan da Ali Babacan ve Sayın Gedikli'nin bu açıklamaları yapmış olmalarını ben olumlu karşılıyorum.
Evet, bir bakıma bir spekülasyon gibi bir şey oluyor. Dün akşam Star Ana Haber Bülteni'nde Ünal Oymak'ta izledim. Daha önce et fiyatı ile ilgili bir haber çıktı. Fena halde artıyor, artacak spekülasyon yapıldı. Fakat görüyoruz ki Ramazan'da et fiyatında artış olmayacakmış. Bunun güvencesini veren kişi de zaten Mehdi Eker.
Evet, evet.
Kendisi Tarım ve Hayvancılık Bakanı, Gıda ve Tarım ve Hayvancılık Bakanı. Ne oluyor Uğur Bey? Yani sevgililer gününde 1 liralık gül olur 25 lira. Anneler gününde bir buket çiçek 5 lirayken olur 55 lira. Yaz gelir bu sahte içkiler. Nasıl bir...
Sevgili Hakan, bunu sormamak lazım böyle bir soruyu. İşte en temiz olması gereken futbol sahasındaki çimlerin, yemyeşil çimlerin nasıl kirlendiğini, tabii bunlar şimdilik birer iddia, yargı karar vermedikten sonra hepsi birer spekülasyondan ibaret kalacaktır. Ama şu anda karşımıza çıkan fotoğraf yemyeşil çimenlerin bile kirlenmiş olduğunu gösteriyor. Yani dönüp dolaşıp o noktaya geliyoruz. Değerli yazar Oktay Akbal, ta yanılmıyorsam 60'lı yıllarda bir öyküsüne önce ekmekler bozuldu sonra her şey adını vermişti. Ekmeklerin bozulduğu bir toplumda başka sektörlerin temiz kalması, başka katmanların temiz kalması bence eşyanın tabiatına aykırı bir durum olur. Çok abes bir durum olur. Vurguncular her dönemde vardır. Hatta savaş yıllarında un kara borsası yapan insanların bu kazançlarını belgelemek için diktikleri apartmana buğday apartmanı adını verdiklerini de biliyoruz biz.
Evet.
Buğday apartmanı o işte savaş yıllarının un kara borsasından sağlanan haksız, haram, zehir zıkkım olası kazançlarla dikilmiş bir apartmandır ve bir ahlaksızlık abidesi olarak hala yerinde durmaktadır. Şimdi ben şuraya getireceğim sözü, tüketicilerin de artık bilinçlenmesi ve kendilerine karşı kurulan tezgahları yutmaması, uyanık olması gerekir. Örneğin ucuz diye ben gidip işte sudan ucuz bir kangal sucuk alırsam bunun sucuk olmadığını, içinde sağlığımı olumsuz yönde etkileyecek pek çok katkı maddesinin ya da et yerine kullanılan işte tavuk derisi, kursağı, hatta kemiğinin bile bulunduğunu kabul etmiş olurum demektir. Dolayısıyla tüketiciler de bilinçlenmeli ve üzerlerine düşen sorumluluğun farkına varmalılar. İngilizler boşuna söylememişler. Zengin değilim ki ucuz yiyeyim, ucuz giyeyim derler İngilizler.
Evet. Dün akşam Star Haber'e katılan bir kasap reyonunun önünde konuşan bir doktor vardı galiba, doktordu. Artık Türk halkının ne hale geldiğinin resmini gördüm ben orada Uğur Bey. Çünkü evet.
Profesör Bülent Nazlı konuşmuştu o boyalı yağlardan yapılan kıymaları anlatırken Profesör veteriner Bülent Nazlı.
Öyle bir şey söyledi ki orada. Yani eyvah dedim, biz ne hallere gelmişiz. Koskoca profesör bile bunu söylüyor. Çünkü kıyma yaparken çok değişik malzemeler, yağ kullanıldığı, kuyruk yağı kullanıldığı ve içine boya katıldığı konusu vardı. Profesör şöyle dedi. Umarım dedi, umarım gıda boyası yani organik boya kullanılıyordur dedi. Eyvah yani biz bunun doğasına çıkıyorsak bitmişiz demek ki dedim yani. Bunu da bir profesör söylüyor.
Sevgili Hakan, bitmişliğimizi biz tescil ettirmedik mi? İşte Zeytinli Ova diye bir yer vardır biliyorsun ülkemizin güzel yörelerinden birinde. Oradaki zeytin işletmelerinde zeytinlerin tekstil boyasıyla, yani sentetik kimyasal boyayla karartıldığını, içine paslı demirler atılarak o boyama işleminin hızlandırıldığını biz kameramızla tespit etmiştik. Bu gerçeği de topluma sunduk. Ama denetlemesi gereken kişiler bu işletmelere haber vererek öyle bir temizlik, teftiş temizliği yaptırmışlardı ki bizimle birlikte gitmeden önce açık kamerayla yani traktörü kullanan adam bile bone ve eldiven takmak durumunda kalmıştı. Aslında bütün bu halkı hedef alan gıda teröristlerine göz açtırmaması, aman vermemesi gereken sorumlular onlara haber veriyorlar. Bakın diyorlar, denetime geleceğiz. Ortadaki pislikleri kaldırın, biz gittikten sonra devam edersiniz.
Oh ne güzelmiş.
Güzel değil mi?
Vallahi çok güzel. <laughs>
Şimdi Ünal Oymak'tan da bahsedelim biraz. Ünal Oymak Nazlı ile birlikte dönüşümlü olarak sunacak yaz haberlerini. Hafta sonunda da bir başka yıldız muhabirimiz. Yıldız diyorum çünkü övünerek söylüyorum. Arena'dan yetiştir biz.
Evet.
O okuldan yetişmedir. Serap Belet kardeşimiz sunacak haber bültenlerini. Hem de çok büyük bir başarıyla sunuyorlar. Üçü de birbirinden değerli, pırıltılı kardeşlerimiz. Üstelik Ünal yani kişilik olarak da ötekiler de aynen öyledir ama şu günlerde Ünal sunduğu için özellikle belirtmek istiyorum. Ünal tek kişilik ordu gibi çalışan, sessiz, sakin, arı gibi işini sorumlulukla devam ettiren, son derece mütevazi, arkadaşlarıyla uyum içinde çalışan, hiç kimsenin ekmeğiyle oynamayı düşünmeyen çok asil bir arkadaşımızdır, kardeşimizdir. Onunla birlikte çalışıyor olmaktan ben gurur duyuyorum. Tabii ki sevgili kardeşim Serap'ı yetiştirmiş olmaktan, Nazlı gibi olağanüstü bir televizyon yıldızıyla birlikte mesai yapıyor olmaktan çok büyük gurur duyuyorum. Haber merkezimizin diğer değerli elemanları için de bu söylediklerim geçerlidir.
Sizin gibi birinin...
Ankara'da mesela Esat Pala Ankara Haber Temsilciliğini üstlendi. Fatma Çözen Ankara Haber Müdürümüz oldu. Bunlar zor yetişecek isimlerdir. Gerçekten böyle bir haber merkezinin sevgili Yılmaz Özdil'le birlikte yöneticisi olmaktan dolayı çok mutluyum. Mesleğimin son döneminde böyle bir saadeti yaşattıkları için bize hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum burada. Sen de vesile olduğun için bu duygularımı aktarmakta sana da ayrıca kat be kat teşekkür ediyorum.
Evet, bizler de. Rica ederim, ne demek yani Uğur Dündar ve Yılmaz Özdil'in etrafında hani kötü bir isim, kötü bir şahsiyetin olması imkansız. Kusuyor sonuçta, sistem kusuyor yani. Hani mide gibi. Mide biliyorsunuz hani vücudu zehirleyecek bir madde buldu mu kusar. O yüzden yani sizin etrafınızda kötü bir şahsiyet görmek de imkansız oluyor. Ben oraya çıktığım zaman o yüzden konsumatist gibi herkese gidiyorum. Herkesle konuşacak bir şeyim var. Orada bir şey yapıyorum, orada çay içiyorum.
Ya her odada bir servis ha?
Evet, siz de görüyorsunuz çoğu zaman yani beni.
Her odada bir çay servisi mutlaka ama herkes de seni çok seviyor.
Evet, evet.
Yani arkadaşlar sen geldiğin zaman dikkat ediyorum, yüzleri parlıyor, gülücükler yüzlerine oturuyor. Son derece mutlu bir ifadeyle senin geldiğine tanıklık ediyorlar ve seni ağırlamakta yarış ediyorlar.
Bu da beni çok keyiflendiriyor tabii ki. Uğur Bey, gitmeden önce çok komik bir şey var. Yani hakikaten trajikomik bir şey var. Ondan bahsetmek istiyorum. Adana'da tarih öğretmeni Ali Ercan 44 yaşında. Ya bu Ali Ercan okulda huzuru bozuyor diye soruşturma açılmış. Sormuşlar hani ne yapıyor bu adam? Adam da görmek özürlü Uğur Bey. İşte etrafı röntgenliyor diyor.
<laughs> Var komedi.
Bu kadarını Allah rahmet eylesin Aziz Nesin bile düşünememişti.
İnanılmaz yani. Adam görme özürlü ve bir de işin ilginç tarafı şu. Yani iki erkeğin yani hani çarpık ilişkisini anahtar deliğinden gözleyip etrafa yaydı diye.
Oh. Yani işin içinde neler yok neler.
Yani orada iki erkeğin çarpık ilişkisini bir kenara itmişler. Görme özürlü birisini röntgencilikten suçluyorlar.
<laughs> Hadi onların özel hayatı. Onların özel hayatı. Ama o özel hayatta bu kadar iğrenç bir şekilde kamu binasında nasıl yaşanır?
Evet.
O da ayrı bir soruşturma konusu olabilir. Ama <laughs> yani hakikaten görme engelli bir kişinin röntgencilikle suçlanmasını Aziz Nesin bile öykülerinde düşünememiştir.
Evet.
Hayal edememiştir.
Yani okuldaki o iki çarpık olayı unutuyoruz. Biz bu adam vay sen misin? Vurun sırtına sopayı şimdi. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Nasıl bir okulmuş değil mi? Tuvalette çarpık ilişkiler, röntgen görmeyen kişilerin röntgenciliği falan filan. Acayip bir okulmuş değil mi?
Fena bir okul. En kısa zamanda kapı deliklerini
Allah çocukları korusun. Allah çocukları korusun o okulda.
çözüm olarak kapı deliklerini alçıyla kapatırlar. Anahtar deliklerini yani, pardon. Uğur Bey çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sevgiler sunuyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal sevgili.